Adam güzel ahlaklı, edepli bir kızla evlenmişti. Kızın takvası ve sakinliği onu daha da güzelleştiriyordu. Evlendikten sonra adamın her istediğini yerine getiriyor, ona hiç karşı gelmiyordu. Evliliklerinden bir yıl sonra bir bebekleri olmuş, kadının mutluluğu daha da artmıştı. Ancak bir gün eşi çok sevdiği ve önem verdiği karısından habersiz imam nikahıyla başka bir kadınla evlendi. Kadın tevafuk eseri bir gün eşinin başkasıyla evlendiğini öğrendi. Aklı başında bir kadındı. Allah'ın hakkında takdir ettiğine razı geldi, sinirlenmedi bile. Eşine de hiçbir şey söylemedi. Bu durumu öğrendiğini sezdirmedi bile. Susmayı tercih ederek Rabbine verdiği her şey için hamd etmeye devam etti. Allah'ın takdir ettiği şey benim hakkımda daha hayırlıdır diye düşündü. Kadın eşine eskisinden daha güzel davranıyor, anlatılmaz bir mutluluk havası esiyordu evlerinde. Böyle 16 yıl geçti ve eşi bir gün vefat etti. Kadın eşinin ölümüne çok üzüldü. Fakat Allah ona sabır ve eşinin ayrılığına dayanma gücü verdi. Gözyaşlarıyla taziyeye gelenlere eşinin ne kadar harika bir insan olduğunu anlatıyordu sürekli. Adamın ailesi gelinlerinin oğullarına olan vefası ve sevgisinin derinliğine çok şaşırdılar. Oğullarının evliliğinden bir sene sonra başka bir kadınla evlendiğini biliyorlardı. 3 gün süren taziye bittiğinde eşinin ailesi kadına oğullarının başka bir kadınla evlendiğini söylemek için toplandılar. Gelinlerine konuyu açmaya çalışıyorlar fakat utançlarından vazgeçiyorlardı sürekli. Çünkü gelinleri hep oğullarını övüyordu. Kadın onların akıllarından geçen söylemek istedikleri şeyi biliyordu. Bir süre sonra kayınpederi konuyu açarak gelinine, "Kızım, sana açmak istediğim bir mesele var. Senden sakin karşılayıp olay çıkarmamanı rica ediyorum" dedi. Kadın kayınpederinin sözünü keserek sakin bir tavırla, "Hiçbir şey söyleme baba. Ben eşimin benden hemen sonra başka bir kadınla evlendiğini 16 yıldır biliyorum." Kayınpederi şaşkınlıkla, "Bu kadar zaman oğluma sabretip hiçbir şey söylemedin öyle mi? Sen ne kadar takvalı bir kadınmışsın" dedi. Kadın, "Bu sadece takva değil baba. Bu mesele akıllıca düşünülmesi gereken bir meseleydi. Duygularımla hareket edemezdim. Eğer ben oğluna bunu söyleyip bağırıp çağırsaydım hayatı ikimiz için de çekilmez bir hale getirmiş olurdum ve oğlun o kadına giderdi. Hem oğlunu kaybederdim, hem nafakamı hem de çocuğun babasız kalırdı. Ben her kızdığımda diğer kadına elimle vermiş olurdum onu. Ancak ben duygularımla değil, zekamla hareket ederek bu durumu bildiğimi gizledim ondan. Durum böyle olunca bana sezdirmemek için her gece benimle kalmak zorunda kaldı ve harcamalarımızda da hiçbir değişiklik olmadı. Ondan şüphelenmeyeyim ve benden gizlediği şeyi öğrenmeyeyim diye bana daha nazik ve sevgiyle davranmaya başladı. 16 sene beni kraliçeler gibi yaşattı sağ olsun. Ben bundan daha fazla ne isteyeyim" dedi. Kayınpederi ve ailenin diğer fertleri